Merhaba arkadaşlar. Hep birlikte örnek sorular çözelim. Cumhuriyet yönetimi ile ilgili ilk işaretler ve Mustafa Kemal'in bu konuyla ilgili fikirleri Samsun'a çıktığında sistemli bir şekilde belirmeye başladı. Genelge ve kongreler döneminde milli bağımsızlığın yanı sıra milli egemenlikten de söz edilmekteydi. Bu duruma kanıt olarak aşağıdakilerden hangisi gösterilemez? Paragrafta vurgulanan konu, milli bağımsızlığın yanı sıra milli egemenlik ifadesinde de belirtildiği gibi milli egemenliktir. Yani seçeneklerde milli egemenliğe vurgu yapan ifadeleri bulup bunları eleyeceğiz. Milli egemenliğe vurgu yapmayan ifadeyi bulacağız. A seçeneğine bakalım. Milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır. Milletin bağımsızlığını yine milletin kararının kurtaracak olması milli egemenliğe işaret eder. Çünkü milleti kurtaracak kararı yine millet verecektir. B seçeneğine gelelim. Kuvayi milliyeyi etkin ve milli iradeyi hakim kılmak esastır. Burada doğrudan milli egemenliğe bir vurgu var zaten. Milli iradeyi hakim kılmak demek, milli egemenliği sağlamak demektir. Milli Meclis'in derhal toplanması ve hükümetin işlerinin meclis denetiminde yürütülmesini sağlamak için çalışılacaktır. Burada da gördüğünüz gibi yine milli bir meclisten ve hükümetin işlerinin meclis denetiminde olmasından söz ediliyor. Meclis de doğrudan milli egemenliğe bağlı bir unsurdur. Dolayısıyla bu seçenekteki ifadede milli egemenliğe vurgu yapar. D seçeneğine gelelim. Milli sınırlar içinde vatan bir bütündür, parçalanamaz. Bu ifadede milli egemenliğe bir vurgu bulunmamaktadır. Vatanın bir bütün olduğu, parçalanamayacağı söylenmektedir. Ancak yönetim sistemine dair bir veri yoktur. Bu vatanın bölünmeyen, parçalanamayan vatanın nasıl yönetileceğine dair bir ifade bu kararda bulunmamaktadır. Yanıt D'dir. Şimdi sıradaki soruya geçelim. Bu şekilde soru öncülünde maddelerin bulunduğu sorularda öncelikle soru kökünü okumak bize daha büyük fayda sağlar. Şimdi soru kökünü okuyarak başlayalım.
Atatürk'ün verilen gelişmeleri en iyi anlatan sözü aşağıdakilerden hangisidir? Demek ki yukarıdaki maddelerde bazı gelişmeler anlatılıyor. Bunların ortak bir yönü var. Biz bu ortak yönü bulup bunu en iyi anlatan sözü bulmalıyız. Maddeleri okuyalım. T B M M'nin açılması, siyasi partilerin kurulması, saltanatın kaldırılması, kadınlara seçme ve seçilme hakkının tanınması. Gördüğümüz gibi bu gelişmelerin hepsinin ortak yönü milli egemenlikle ilgili olmaları. Demek ki seçeneklerde milli egemenliği en iyi anlatan sözü bulmamız gerekiyor. İstikbal göklerdedir. Bu, geleceğin hava yolu taşımacılığında veya yine savaşlarda hava kuvvetlerinin önemine vurgu yapan bir sözdür. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Evet, bu söz milli iradeye, milli egemenliğe en iyi vurgu yapan sözdür. Yine de diğer seçenekleri okuyup soruyu öyle cevaplayacağız. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bu sözde Atatürk milliyetçiliğine vurgu yapar ve Türkiye Cumhuriyeti içinde yaşayan herkesin, kendini Türk hisseden herkesin bu devletin bir vatandaşı olduğunu anlatır. Sanayileşmek en büyük milli davalarımız arasında yer almaktadır. Bu ifadede yine çağdaş milletler seviyesine erişmek için sanayileşmenin önemine vurgu yapar. Dolayısıyla milli egemenliğe vurgu yapan söz, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir sözüdür. Yanıt B'dir. Hep birlikte sorumuzu okuyalım. on yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi altıda kabul edilen Türk Medeni Kanunu ile tek eşli evlilik kabul edildi ve evliliğe yaş sınırı getirildi. Evlilikte resmi nikah zorunlu oldu. Mirastan kadın ve erkeğin eşit pay alması sağlandı. Mahkemelerde kadın ve erkeğin şahitliği eşit sayıldı. Bu bilgilere göre Türk kadını Medeni Kanun ile sosyal, ekonomik, hukuki, siyasi alanların hangilerinde kazanımlar elde etmiştir? Şimdi maddeleri tek tek inceleyelim. Tek eşli evlilik kabul edildi ve evliliğe yaş sınırı getirildi. Medeni Kanun öncesinde Osmanlı Devleti'nde erkekler birden fazla kadınla evlenebiliyordu. Bu da kadın erkek eşitsizliği anlamına gelir. Ancak Medeni Kanunla tek eşli evliliğin kabul edilmesi kadın erkek eşitliğinin sağlandığını gösterir. Kadın erkek eşitliği de doğrudan toplumsal, yani sosyal bir konudur.
Evliliğe yaş sınırı getirilmesi ise hukuki alanla ilgilidir. Yani bu maddede sosyal ve hukuki alanlara vurgu var. Evlilikte resmi nikah zorunlu oldu. Bu da yine hem toplumsal hem de hukuk alanını ilgilendiren bir sorundur. Mirastan kadın ve erkeğin eşit pay alması sağlandı. Kadın ve erkeğin eşitlenmesi yine toplumsal alana vurgu yapar. Ancak miras hukuk alanına ait bir terimdir. Yani hem sosyal hem hukuki alana vurgu vardır. Bunun yanında önceden kadınların mirastan daha düşük pay almasına rağmen medeni kanun sayesinde erkeklerle eşit pay alabilmesi onun ekonomik yönden de güçlendirildiğini gösterir. Yani bu maddede ekonomi alanına da vurgu vardır. Mahkemelerde kadın ve erkeğin eşitliği, şahitliği eşit sayıldı. Demek ki kadın ve erkek bir kez daha başka bir alanda eşitleniyor. Bu da toplumsal alana vurgu yapar. Aynı zamanda mahkemelerde bunun yapılması hukuki alanla ilgili olduğunu da gösterir. Demek ki maddelerde sosyal, ekonomik ve hukuki alanlara vurgu var. Kadınlar siyasi alandaki haklarını, yani devlet yönetimine girme, devlet yönetiminde söz sahibi olma haklarını seçme ve seçilme hakkı sayesinde kazanmışlardır. Bu haklarını da medeni kanunda değil, medeni kanundan daha sonra kazanmışlardır. Yanıtımız C seçeneğidir.